Selamlar sevgili YouTube. Bugün birlikte her zamanki gibi Scary Teacher, yani Scary olan her şeyi oynuyoruz. Yani deli öğretmenin deli müdürü arkadaşlar. Evet. Deli öğretmenin deli müdürü çıkmış. Biz de oynayalım dedik. Deli olan her şeyi oynuyoruz ya. Biz de deliyiz. Evet. Burada Scary Boss var. Deli öğretmenin, yani biliyorsunuz Scary Teacher'ın Scary Boss'u. Yani deli müdürü arkadaşlar. Bu da deli müdürüymüş. Bir oynayalım. İlk bölümde Level Fun Coffee diyor. Hemen Level Fun Coffee'yi oynayacağız arkadaşlar birlikte. Bakalım bu bölümü geçmeye çalışacağız. İlk defa oynuyoruz. Nasıl bir şeymiş ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet, burada ilerleyeceğiz. Her zamanki gibi şöyle bir etrafa bakayım. Dümdüz bir yer yapmışlar. Bayağı standart. Gayet normal. İçeri girdik. İçeri maşallah labirent gibi. Aha, Scary. Şuraya bir gireyim ben, hemen beni görecek sanki. Açıl. Açıldı. Heh. Buralarda ne var, bir şeyler var mı bakalım. Buralar açılıyor mu? Buralar açılmıyor. Buralar... Aa, bu ne? Aa, burada şey var. Neyse. Aa, buraya geliyor. Kart. Oy, tam o geldi, ben çıktım arkadaşlar. Şuradan giriş var mı? Bu kartla her yere girebiliyoruz galiba. Çok iyi olmuş. Vallahi süper. Buralara girdik. Bize ne diyor? Vinegar from kitchen. Kitchen. Kitchen odasına gideceğiz galiba. Kitchen odasına gidelim. Burası kitchen odası mı? Bir dakika. Nerede bu? Şurada. Burası kitchen odası arkadaşlar. Buradan bir şey almamızı istiyor. Herhalde kesin bunu alırız. Kırmızı, kırmızı da alınıyor. Ben sarıyı alacağım ya. Bu ne? Süt mü? Ha, chill. Red chill. Ha, go to boss office. Ofisin odasına git diyor. Aa, beni gördü. Beni gördü. Ay. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Beni gördü, beni gördü. Çok fena beni gördü. Kaç kaç. Ya bütün deli, deli şeyler hep beni kovalıyor. Aa, arkamda, dibimde dibimde. Oğlum niye yavaş koşuyor bu? Koş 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 koş. Dışarı çıkacağım arkadaşlar. Kaçacak yer kalmadı. Kaç kaç kaç. Burada da kovalamıyor değil mi? Oy. Ödüm patladı yemin ederim ya. Bu her yerde kovalıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani böyle öğretmenler, deli öğretmenler, deli müdürler, deli sevgililer hepsi beni kovalıyor ya. Bir gitsin artık da ben de gideyim şu işimi halledeyim artık ya. Senin bir şeyine, kahvene de bir şey dökeyim böyle acı biberi de bir gör. Dışarı gelmez değil mi bu? Aa, geliyor zannettim bir an, dışarı geliyor zannettim ya. Vallahi dışarı geliyor zannettim. Heh, şuraya girdi.
Hemen ben gidiyorum. Hemen kahvesine şey döküyorum, kaçıyorum arkadaşlar. Açıl. Boss'un ofisi bura. Kahve. Bunu dökeceğiz. Kaç. Tamam mı? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. He. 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 Sen orada takıl arkadaş. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle geçtik herhalde. Bilmiyorum geçtik mi? Tam bilgim yok tabi. İlk defa oynuyorum bu arada. İlk defa gördüm içeriğini dışarığını ilk defa görüyoruz. Deli öğretmenin deli müdürü. Bakalım içeride ne yapacak? Tipe bakar mısınız arkadaşlar? Sol üstte görüyorsunuz. Mükemmel bir tip. Şey istemişsiniz. Sol üstte koymayın abi demişsiniz facecam'i. Yani beni sol üstte koymayın demiş. Sağ üstte koyacağım arkadaşlar. Bundan sonra beni sağ üstte göreceksiniz. Öncelikle. Şimdi içeri girecek inşallah. Bu arada niye müzik yapmamışlar bunu? Arkasına müzik falan koysalarmış iyi olmuş. Gir hadi. Evet. Ya ne kadar yavaş gidiyor. Bunların hepsi çok yavaş böyle. Yavaş. Aha içiyor. Aha. Tipe bak. Ha, next level geçtik. Çok güzel. Aha level 2 LCD diyor arkadaşlar. LCD oynayacağız. LCD bakalım ne yapıyor. Kesin kıracağız abi. Çekiç lazım bize kesin. Ya ben bu oyunların iç şeyini çözdüm ya. Aha LCD izliyor. Kendini izliyor ya. Kendini de izlemezsin ya. Neyse girelim. Yüzümüz açılmasalar şu kapılar çok güzel olacak. Aha ay. Tamam tamam gittim gittim ben. Sen git hadi git git. Git, bizim işimiz gücümüz var. Seninle daha şeyi kıracağız. Monitörü kıracağız. Tabii şey nerede? Çekici bulmak önemli olan. Buna çekiç lazım. Ya çekiç ya balta tarzı bir şey bulmamız lazım ki kıracağız. Şey yapacağız. Evet. O diğer tarafa gidiyor. Arkadaşlar şuraya bir gireceğim ben. Şuradan. Buralarda neler varmış bir bakayım. Buraya girdim. Burada yıldız var. Yıldızı kullanmayacağım. Kesin zaten öyle bir şey olacak. Ama çekici bulmamız gerekiyor. Önemli olan o zaten. Çekiç. Aha bilgisayar şeyi room'u var. Bu ne? İğne ve makas bulduk. İşimize yaramayacak. LCD room burası. Tamam. Bu nerede? Vallahi görmüyorum ha. Şuraya gireyim. Mutfakta bir şey yok. Mutfakta bir şey yok arkadaşlar. Şuraya gireceğim. Ya yüzüm açılma ya. Aha o ne karşıdaki?
Beni görmesin ya. Burada bir şey. Aa, buldum buldum buldum. Çekici buldum. Koş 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 koş. Break the boss LCD. LCD'sini kıracağız. Koş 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 koş. Ha, tamam bunu burada. Şimdi bunu kıracağım. Kaçacağım arkadaşlar. Bölümler kolay. Aha, oyun dondu. Aha, oyun dondu arkadaşlar. Arkadaşlar şaka gibi oyunu bozduk ya. Bizim her oyun <laughs> her oynadığımız oyun neden bozuluyor ya? Dur çıkayım, bunu yeniden gireyim. Evet arkadaşlar, kırdım. Az önce donmuştu oyun. Şimdi burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha, beni gördü yine. Vallahi yakalayacak bu sefer. Vallahi bu sefer yakalayacak. Kaç şuradan. Buradan kaç. Oy. Böyle manevra yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sizi yakalıyormuş. Çok hızlı biçimde. Açtık kapıyı. O bak bak nasıl koşuyor. Benim dışarı çıkmam lazım acil. Neyse neyse, kurtardık paçayı. Paçayı kurtardık arkadaşlar. Şimdi kırdık. Ya bütün oyun bozuk oyunlar bize denk geliyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bize denk gelebilir mi ya? Bütün bozuk oyunlar bize denk geliyor. Geldi, moral bozma yani. Nerede bizim hep biz oyunu biz bozuyoruz arkadaşlar. Şimdi gidecek, bir bakmışsınız ki kırmışız. Bir kırmışız direkt gitmiş arkadaşlar. Televizyonu direkt paramparça ettik. Bakalım şimdi onu bekliyoruz gitmesini. Az önce oyun bildiğin dondu arkadaşlar. Böyle kaldık. Şey bir kırdım, böyle kaldık. Hep bize denk geliyor işte. Hadi bakayım. Aha. <laughs> Oyunun bu arada sesi var ama kendi ses koymamışlar. Çok ilginç. İşte bu kadar. Evet, Scary Boss. Yani deli öğretmenin müdürü. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.